Dünyanın en yavaş arabaları. Hız rekoru kırmak yerine sakin ve ekonomik sürüşleriyle tanınan araçlar bir arada. İngiltere'den Hindistan'a, Fransa'dan Japonya'ya. Seri üretim arabası. İngiltere'de üretildi, üç tekerlekli ve sadece kırk dokuz C C motorla çalışıyor. Azami hızı ise yalnızca kırk beş kilometre saat. Küçük boyutuyla park derdine son ama hız rekoru beklemeyin. Tata Nano. Hindistan'da üretilen ve dünyanın en ucuz arabası unvanını taşıyan bu minik otomobil, altı yüz elli dört C C'lik iki silindirli motoruyla maksimum yüz beş kilometre hıza ulaşabiliyor. Renault Twizy. Fransa'nın şehir içi ulaşım için tasarladığı elektrikli mikro araç, on yedi beygir gücündeki motoruyla seksen kilometre hıza ulaşabiliyor. Reva G-Wiz. Hindistan ve İngiltere ortak yapımı kompakt elektrikli otomobil nokta azami hızı seksen kilometre. Ancak düşük menzili nedeniyle daha çok şehir içi kısa mesafelerde tercih edildi.
Ayşan Fransa yapımı, Avrupa'da ehliyetsiz kullanılabilen mikrokar sınıfının en bilinen örneklerinden biri. kırk beş kilometre azami hıza sahip, küçük dizel veya elektrikli motor seçenekleriyle geliyor.
Mitsubishi i-MiEV, Japonya üretimi, tamamen elektrikli ve ekonomik bir şehir otomobili. altmış üç beygir gücündeki motoruyla yüz otuz kilometre hıza ulaşabiliyor, ancak hız performansından çok verimlilik odaklı.